Kardeşler, Ayetel Kürsi Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerimedir. Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerimedir. İsmi Ayetel Kürsi'dir. Kürsü ayeti. Yani kürsüden bahseden, içinde kürsünün zikrinin geçtiği bir ayet. Bu ayet bu şekilde isimlendirilmesinin sebebi kardeşler, vesi'a kursiyyuhu semavati vel ard. Allah'ın kürsüsü semavatı ve arzı kuşatmıştır. Allah'ın kürsüsü semanın ve yerin tamamını kuşatmıştır kardeşler. Bu ayet-i kerimenin içinde kürsü lafzı geçtiği için en dikkat çekici olan bölüm ki kainatın tamamını kuşatan bir yaratılmış olan Allah'ın yaratmış olduğu bir şey, bir halk, bir mahlukat, özel ve büyük bir mahlukat bu ayet-i kerimeye isim olmuştur kardeşler. Ayetel Kürsi ismini buradan almış. Kur'an-ı Kerim'de kardeşler bütün surelerin isimleri vardır. Suratul Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, El-Nisa, El-Maide, bu şekilde kardeşler El-En'am, El-A'raf, El-Enfal, El-Tevbe, Yunus, Hud, Yusuf, bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de bütün surelerin isimleri vardır. İsimsiz sure yoktur. Hatta bazı surelerin yirmi tane ismi vardır kardeşler. Fatiha tefsirinde yaptığımız gibi yirmiye kadar Fatiha isim zikreden alimler vardır. Fakat kardeşler, ayetlerde asıl olan ayetlerin isminin olmamasıdır. Mesela Suratul Fatiha, Fatiha suresi, Suratul Şifa, Suratul Şafiye, Suratul Kafiye, Ummul Kur'an isimleri çok. Ama Elhamdülillahi Rabbil Alemin bu ayetin ismi yok. Ar-Rahmanir-Rahim bu ayetin ismi yok. Maliki Yevmiddin ayetlerin genelde kardeşler Kur'an'da isimleri mevcut değil. Nadir birkaç ayet hariç. Mesela Ayetel Kürsi gibi. Ayetel Kürsi, kürsü ayeti gibi. Veyahut da Ayetul Riba, Ayetul Deyn, borç ayeti gibi. Ya eyyühellezine amenu izâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin musemma. Bakara iki yüz seksen iki. Bazı ayetler isimleri hadiste geçtiğinden dolayı e, ayetlerin isimleri tevkifidir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu isimleri almışız ve şeriat bu isimleri koymuş. Biz de Ayetel Kürsü'nün ismini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den, sahabesinden, bu ümmetin selef ve halef olan alimlerinden öğrendik ve ismine Ayetel Kürsi dedik. Kardeşler, Ayetel Kürsi olmasının sebebini de aktardık.
Ayetel Kürsi kardeşler, hani Kur'an-ı Kerim biz okurken bazı surelere Mekki sureler, bazı surelere medeni sureler dedik. Kardeşler, Kur'an nuzul vaktine göre ikiye ayrılır. Hicretten önce inen Kur'an'a Mekki denilir. Hicretten sonra inen Kur'an'a medeni denilir. Bu itibarla kardeşler biri şunu söyleyebilir. O zaman ayet hangi surenin içindeyse Mekki ve medeni, o zaman kardeşler o ayet de Mekki olur ya da medeni. Öyle değil. Mekki surelerin içinde medeni ayetler vardır. Medeni surelerin içinde Mekki ayetler vardır. Bu bilinmesi gerekir. İkinci husus kardeşler, Mekke'de Mekke'nin hicretinden sonra medeni olan Kur'an, Medine'ye hicretten sonra nazil olan Kur'an'ın bazısı Peygamber aleyhissalatü vesselam kardeşler ümre için, hac için gittiği Mekke'de nazil olmuş. Dolayısıyla bu ayetler Mekke'de inen ama medeni olan kardeşler surelerdendir. Mekke'de inen ayet ama medeni bir ayet ve suredir. Her ne kadar Mekke'de inse de zaman dilimi itibariyle e, hicretten sonra nazil olduğu için ona Mekki Kur'an ve ona medeni Kur'an ve medeni ayet denilir. Kardeşler, Bakara suresi başından sonuna kadar hepsi kardeşler medeni bir suredir. Hepsi başından sonuna kadar medeni bir suredir. Fakat Bakara suresinin hepsi Medine'de mi inmiş? Bunda ihtilaf var kardeşler. İslam alimlerinden bazısı Bakara suresi iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki Deyn ayeti ve iki yüz seksen bir Bakara'da inen en son ayet ve Kur'an'ın en son ayeti, Allah'ın kendisiyle Kur'an'ı hatmettiği, sonlandırdığı ayet Bakara iki yüz seksen bir'dir. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ اِلَى اللّٰهِ. Bu ayetin kardeşler Mekke'de Mina'da indiğini söylemiş alimler. Buhari ve Müslim'de İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu'dan aktarılan bir rivayete İbn Mes'ud şeytan taşlamasında şeytan taşlamasından sonra dedi ki bu mekan bu Bakara suresinin kendisinde nazil olduğu mekandır dedi. Bazı rivayetlerde Bakara suresinin son ayetlerinin kendisinde nazil olduğu bir mekandır dedi İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu e, Bakara iki yüz seksen bir için. Ama kardeşler Ayetel Kürsi medenidir. Medine'de nazil olmuş. Allah Allahu ala ve alem.